Ne oldu Merve?
Of ya böyle olacağı belliydi ama.
Söylesene, merak ettim adımı.
Var ya sen yandın şu an. Hesabın cinsel içerikli paylaşımlar yapıyor.
Aa.
Bak aç.
Ya, ya sil sil şunu hemen sil. Ya ben şimdi heyecandan silemem.
Tamam tamam ver.
Hadi hadi.
Tamam tamam dur. Hadi bekle. Aa. Tamam sildim. Ya belliydi ama yani böyle olacağı. Ya yok artık yani.
Ne oldu yine?
Ya hesabın aynı paylaşımları yapmaya devam ediyor. Virüs kapmışsın. Of dedim ben sana ya. Takipçi satın alırsan böyle olacak işte.
Ya ben nereden bileyim böyle olacağını?
Ya işte şu an bittiğimizin resmidir ha.
Benim kalbim daha fazlasına dayanamayacak.
Orçun, matematik öğretmenimize müdür dahil takip ettiğin herkese bu artı on sekiz fotoğrafları mentionlamış hesap.
Ya ben artık yaşayan bir ölüyüm ya.
Of!
Orçun'un okulundan müdür arıyor.
Hayırdır?
Efendim hocam buyurun. Ne? Yok canım olmaz öyle bir şey. Ay, yapmaz Orçun öyle bir şey. Aa. Bir dakika. Orçun'un sosyal medya hesaplarını aç bakayım. Aç. Aç bakayım. Göster. Ne yapmış?
Anam!
Ay ne? Göstersene bana ya.
Görmüyor ben. Bu aa!
Bir dakika bakayım. Göster.
Aa! Gönül bakılacak gibi değil ya.
Göstersene Tuna.
Vallahi değil.
Bakayım ben bir.
Ya Gönül.
Bakayım hocam bir dakika pardon. Aa. Ah. E bu bir yanlış anlayış. Orçun böyle bir şey yapmaz ki. Hacklenmiştir o. Hesabı hacklenmiştir yani. Orçun öyle bir çocuk değil. Siz de onu biliyorsunuz hocam. Yok biz hemen geliyoruz zaten. Ee, şey yapmayın tamam. Hoşça kalın. Böyle açık saçık resimler yollamış hocalarına.
Yok kesin bir şey vardır.
Ay hacklenmiş tamam ama ne kadar çirkin bir durum oldu. Kalk Tuna gidiyoruz hadi.
Gidelim.
Hadi yürü.
Allah Allah.
Ben de geleyim mi?
Hayır hayır hayır.
Yok hayır canım.
Biz gidiyoruz işte.
Sen otur oturduğun yere.
Biz gidip geleceğiz zaten hemen. Disipline vermesinler de çocuğu. Siciline işlenir sonra Meltem.
Ben Beton'un velisiyim.
Sen hiçbir yere gidemezsin.
Ya biliyoruz da biz şimdi gidip geleceğiz. Siz oturun burada.
Bak hakime söylerim. Yemin ediyorum. Yani şaka değil bu. Yani ben ya kendimi bu konuda sorumlu hissediyorum yani.
Tamam hadi Tuna hadi yürü. Yürü.
Tamam.
Haber verin Gönül.
Tabii tabii.
Hay Allah ya.
Tuna, Tuna gelir misin?
Hadi. Hala orada fotoğraf.
Şu andan itibaren hem kardeşin hem menajerin hem de avukatınım. Biz müdürle konuşmaya gittiğimizde sen susacaksın ve hiçbir şey söylemeyeceksin. Sadece senin için yazdığım bu dilekçeyi vereceksin, tamam mı?
Ver bakayım ne yazdı.
Orçun ne yaptın abicim sen ya? Ya nasıl böyle bir şey yaparsın sen?
Ya Tuna amca vallahi benim bir suçum yok.
Ne demek suçum yok yani? Bayağı suçum var. Annem vallahi delirmiş vaziyette. Gözüne görünme yani.
O nerede?
Nerede olacak? Aşağı indi otoparka. Ben, ben montunu falan almaya geldim onun. Delirmiş vaziyette yani.
Ay tamam tamam bekleyin ben de geliyorum.
Sen nereye geliyorsun Allah aşkına?
Ya ben Orçun'un avukatıyım. O kadar e, savunma dilekçesi yazdım onun için ben de geliyorum tabii ki.
Ya sabun...
Ya bir baksana şuna.
İnternette gördüğüm bir takipçi sitesinden takipçi satın aldığım için hesabıma virüs bulaşmıştır. Son yirmi dört saatte yapılan hiçbir paylaşım tarafımdan yapılmamıştır. Hesabım güvence altına alınana kadar yapılan paylaşımlardan mesul değilim.
Dedim sana ben.
Allah Allah, e, güzelmiş. Hadi, hadi çabuk, çabuk hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi kızım.
Geldim.
Gelin bakalım.
Yalnız Merve nasıl savunma yaptın ya? Tebrik ederim seni.
Tabii ki yapacak kimin kızı be? <laughs> Aslan kızım gel seni de bir öpeyim. Gel.
Ay tamam tamam, şımartıyorsunuz beni.
Gurur duyuyorum ikinizle.
Hani acaba ben oyunculuğun yanında bir de hukuk mu okusam?
Bence okumanda fayda var. Hey, böyle bir kardeşin olduğuna göre hukuka da birazcık ağırlık vermende fayda var. İleride lazım olacak. <laughs>
Ha bu arada gerçekten matematiği de halletmemiz lazım hukuktan önce. O yüzden içeri gidelim. Tutku abla gelmeden eşyaları hazırlayalım, tamam mı?
Tamam tamam. Sen ne istersen o oluyor. Bundan sonra sen ne dersen o.
Bu arada pastanız da yolda geliyor. Annen pasta oldu herhalde. Gelemiyor, seçemiyor bir türlü. <laughs> Gelince haber veririm ben. Hadi bakalım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.